Merhabalar efendim. Ankara'da Başkent Postası Televizyonu Siyasi Görüş Programı'nda hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Bugünkü konuğum Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Yıldırım Kaya'dır. Sayın Yıldırım Kaya ile biz beraber ilk eğitim durumunu birkaç dakika, ondan sonra çoklu barut sistemi, daha sonra Ayasofya'nın durumunu inşallah görüşeceğiz. Sayın Yıldırım Kaya Bey, hoş geldiniz efendim programımıza, bize şeref verdiniz.
İyi yayınlar, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun efendim. Şimdi bugün her tarafa yazmıştık kendi şeyimize göre Yıldırım Kaya Bey ile biz beraber program yapıyoruz. Efendim adam kendisi CHP'li değil diyor. Ben CHP'li değilim ama diyor ben Yıldırım Kayalıyım. Niçin? Valla diyor biz o adamı çok seviyoruz. O insanı çok seviyoruz. O beyefendiyi çok seviyoruz. İla bizden taraf selam söyle. Benim boynum borcu olduğu için size arz ediyorum efendim. Çoğu eğitim camiası ve işçi kesimi size çok selamları vardı efendim.
Teşekkür ediyorum.
Efendim biz konumuza geçelim. Zamanımız çünkü daraldı. Bugün haklı yönde siz şehit cenazelerine gitmiştiniz. Allah onları rahmet etsin. Efendim eğitim durumuna başlasak 4+4+4 eğitim sistemine nasıl bakarsınız? Eğitime cevap veriyor mu efendim?
Şimdi eğitime cevap verip vermediği sorusunun LGS sonuçları bize çok açık net bir şekilde gösterdi. Liseye geçiş sınavı sonuçları açıklandı. 181 öğrenci, Türkiye'nin değişik yerlerinden 181 öğrenci, 45 ili kapsıyor bu. 500 tam puan aldı. Yani soruların tamamını yapmışlar. Ama bir bakıyorsun, matematik sorularının ortalamasına bakıyorsun. 20 matematik sorusundan 4.65'i doğru yanıtlanmış. 20 Türkçe sorusundan 10 yarısı ancak yapılabilmiş. Atatürkçülük konusunda sorulan 10 sorudan 5'i yarısı ancak yapılabilmiş. Yani eğitimin içinden çıkılmaz hale geldiğini 4+4+4 sistemi bize çok somut gösteriyor. Bir de tüm yurttaşlarımızın bu 2020-2021 eğitim öğretim yılında yaşayacağı ve göreceği bir tablo var. 4+4 sisteminden kaynaklı 600 bin fazla öğrenci liselere başlayacak bu sene. 600 bin öğrencinin Eğitim göreceği derslikler yok. Eğitim göreceği okullar hazır değil. Eğitim göreceği, onlara eğitim verecek öğretmenler bu artışa paralel öğretmen kadrosu da hazır değil. Dolayısıyla 4+4+4 sistemi gece yatıp sabah kalkıp ben böyle bir sistem getireyim diyen bir anlayışın eğitimi içinden çıkılmaz hale getirdiği bir süreç. Türk Milli Eğitim Sistemi 2002 yılında Milli Eğitim Bakanlığı genel bütçeden eğitime ayrılan pay, yatırımlara ayrılan pay %18,5'tu. 2020 Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki bütçede, genel bütçede eğitimde yatırımlara ayrılan pay %4,5'e, %4,65'e düştü. Yani %14 oranında bir azalma yaşandı. Bunlar eğitimin öğrenci artışı, öğretmen artışı, derslik ihtiyacı, okul ihtiyacı bilmediklerinden değil. Cumhuriyet'in temeli eğitimle atılmış. Eğer siz Cumhuriyet devrimleriyle ve Cumhuriyet'le hesaplaşmak istiyorsanız eğitimin içinden çıkılmaz hale getirdiğinizde hedeflerinize ulaşmak için bir mesafe almış sayarsınız kendinizi. Bence Adalet ve Kalkınma Partisi eğitimin önemini, öğretmenin, öğrencinin ve okulun önemini bilmediğinden değil, bilerek örgün eğitimden çocuklarımızın uzaklaşmasını sağlıyor, yaygın eğitime geçiyor. Yani örgün eğitim ne demek? Öğretmeni, okulu, sınıfı olan bir ortamdan öğretmensiz uzaktan eğitim. Uzaktan eğitimde temas tamamen kopuyor. Ortak akıl, birlikte hareket etme, dayanışma duyguları, yani gelenek ve göreneklerimizi, toplumsal değer yargılarımızı birlikte yaşayıp, birlikte hayata geçirebileceğimiz tüm sistematiği ortadan kaldırıyor. Eğitimin 4+4'ün bize getirdiği sistem çok açık budur. Yani en rahat yanıtı LGS sınav sonuçları vermiştir. Eğer 4+4+4 sistemi başarılı olsaydı bu çocuklarımız 20 matematik sorusundan en az 10'unu yaparlardı. Başarılı olsalardı 20 Türkçe sorusundan en az 15'ini yaparlardı. Başarılı olsalardı 10 Atatürkçülük ve Kemalizm konusundaki sorulardan en az çocuklarımız 7-8'ini yapardı. Ama ne yazık ki gelinen tabloda çocuklarımız okuduğunu anlayamıyor, anladığını anlatamıyor. Bu da bilinçli bir hale geldi. Şu anda acil 250 bin öğretmene ihtiyacımız var. Acil.
Ama atanan öğretmen sayısı 20 bin. 20 binde 18 Mart'ta atandı 40 bin. 250 bin nerede, 40 bin nerede? 210 bin şu anda acil ihtiyaç var. Hele hele 2020-2021 eğitim öğretim yılında bu pandemi koşullarında sosyal mesafeye uyarak bir eğitim yapılacaksa ki yapılmak zorunda, o zaman derslik sayılarını artırmanız gerekiyor. Öğretmen sayısını artırmanız gerekiyor. Birleştirilmiş sınıf uygulamasından vazgeçmeniz gerekiyor. Bunların taşımalı eğitimden vazgeçmeniz gerekiyor. Bunun için de kapatılan 17 bin köy okulunu açmanız gerekir ve atanmayan öğretmenler içerisinden özellikle engelli öğretmenlerin atanmasını sağlamanız gerekiyor. Özellikle ücretli öğretmenlerin sorununu çözmeniz gerekiyor. Bir de sözleşmeli öğretmenlerin kadroya alınması gerekiyor. Yani bunların tümü eğitimin aslında bütünlüklü bir sorunu. Bu soruna ilişkin ne yazık ki bugüne kadar herhangi bir adım atılmış değil.
Efendim, Milli Eğitim Bakanımız okulların 31 Ağustos'ta açılacağını bildirmişti. Öyle bir karar aldılar. Sizce uygun mudur efendim bu pandemi süresince çocukları hepsi iç içe bırakmak ya da yarısını iç içe bıraksa bile sakınca doğmaz mı efendim?
Şimdi ben bu konuda Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk açıklama yaptığında dedim ki kuru bir takvim açıklaması olmaz. Bu takvimi açıklamışsanız önce Bilim Kurulu'nun görüşünü alacaksınız. Sağlık Bakanlığı'nın görüşünü alacaksınız. Bilim Kurulu ve Sağlık Bakanlığı eğer bu dönemde eğitim öğretim yapılabilir diyorsa bu eğitim öğretimi yapalım. Ben Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir soru önergesi verdim. Milli Eğitim Bakanı Sayın Ziya Selçuk'un yanıtlaması amacıyla. Bu soruma yanıt gelmedi ama Sağlık Bakanı'na buradan da teşekkür ediyorum. Benim bu sorularıma Sağlık Bakanı cevap verdi. Sağlık Bakanı dedi ki, sosyal mesafe kuralına uymadan eğitim yapılamaz. Okulda 4 metrekareye bir öğrenci düşecek şekilde bir düzenleme yapılmak zorunda. Okulların temizlik ihtiyacı sıfır ihtiyaç haline gelecek şekilde tertemiz yapılmak zorunda. Hijyenik ortam sağlanmak zorunda. Öğretmen ihtiyacı sağlanmak zorunda dedi. Bunlar karşılanmadan eğitim öğretime 31 Ağustos'ta başlanamaz dedi. Döndüm daha sonra ben Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bir soru daha sordum. Dedim ki şu anda kaç öğrencimiz var? Anaokuluna kaç öğrencimiz gidiyor? İlkokula kaç öğrencimiz gidiyor? Ortaokula kaç öğrencimiz gidecek? Liseye kaç öğrencimiz gidecek? Kaç öğretmenimiz var? Okullarda kaç hizmetlimiz var?
Bu sorulara Milli Eğitim Bakanı'ndan yanıt gelmedi. Bana söyledikleri nedir biliyor musunuz? Söyledikleri şu. Diyorlar ki biz 2019-2020 eğitim öğretim yılına devam eden öğrencilerin istatistik bilgilerini Eylül ayında açıklayacağız. Niye? Hangi çağdayız? Sen kaç sınıfımızın olduğunu, kaç okulumuzun olduğunu, kaç öğretmenimizin olduğunu, hangi orta öğretimde, lisede, ilkokulda ve okul öncesinde kaç öğrencimiz olduğunu zaten kayıtları bilgisayara bastığında verirsin. Ama ne yazık ki bunları veremedi. Ben de 2018-2019 eğitim öğretim yılının verileri üzerinden bir hesaplama yaptım. Türkiye'de hangi ilde ne kadar dersliğimiz var? Eğer sosyal mesafe kurallarına uyacaksak ne kadar dersliğe ihtiyacımız var? Bunun dökümünü çıkarttım. Kaç öğretmene ihtiyacımız var? Pandemi sürecini okullarda yönetecek, Sağlık Bakanımız bunu da açıkladı. Diyor ki 54.036 okul var. Her bir okula pandemi sürecini yönetecek bir öğretmen görevlendireceksiniz diyor. Bu öğretmen pandemiyle ilgili bir hizmet içi eğitimden geçecek. Daha sonra da okuldaki çalışmayı yürütecek. Yeni, bu ne demek? 54.036 öğretmen atayacaksın demek. Atadın mı? Hayır. Hizmet içi eğitimden geçirdin mi var olanı? Hayır. Peki 571.000 derslik var şu anda Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde. 571.000 derslik 15 milyon 636 bin öğrenciye bu derslikte öğrenim görecek. Sosyal mesafe kurallarına uyduğunuzda 571 bin dersliğin yetmediği çok açık. Benim yaptığım hesaplamaya göre 250 bin derslik yapar iseniz bu ihtiyacı karşılıyorsunuz. 250 bin dersliği hangi illerde yapacaksınız? Bunun da dökümünü çıkarttım. Bir basın toplantısıyla da Türkiye kamuoyuyla paylaştım. Şimdi beklentimiz şudur. Eğer 31 Ağustos'ta eğitim öğretime başlanacaksa benim sorduğum soruların karşı yanıtları verilmesi lazım. Sağlık Bakanlığı'nın yapmış olduğu uyarılar çözüme kavuşturulmuş olması gerekiyor. Yani Sağlık Bakanı ne dedi? Bir daha tekrarlayalım. Her okula bir pandemi sürecini yönetecek öğretmen dedi. Her okulda 4 metrekare kuralına uyacak düzenleme dedi. Her okulda hizmetli diyor, temizlikleri yapacak. Her okulda hijyenik ortamın sağlanması diyor. Bunlar için bir bütçe var mı? Bir bütçe ihtiyacının olduğu açık. Milli Eğitim Bakanlığı'na da çağrı yaptık. Saray hükümetine de çağrı yaptık. Getirin parlamentoya Milli Eğitim Bakanlığı'na ek bütçe verelim. Milli Eğitim Bakanlığı'na ek bütçe verelim, bunları çözsün. Eğer bunları da yapmıyorsanız, zaman yetişmez diyorsanız çok pratik bir önerim var. 250 bin prefabrik yapalım. Bu prefabriklerin maliyetini de çıkarttım. Kaynağının nereden alınacağını da çıkarttım. Kaynak nerede biliyor musunuz? Garanti ödemeleri <clears throat> verdikleri yerler var ya, köprüler, havaalanları, tüneller var. Bu da 5 firmaya verilmiş. Bu 5 firmaya ister köprüden geçin, ister geçmeyin, günlük garanti ödemesi dolar üzerinden para ödeniyor. Bu 5 firmaya çağıracağız, diyeceğiz ki her biriniz 50 bin prefabrik yapacaksınız. Yaptığınız bu prefabriklerin maliyetini verginizden düşeceğiz. Yani onların kesesine de dokunmadan, şu anda devletin kasasında para yoksa bu beleşten para kazanan firmalar zararı yok, vergiden düşsünler, vergi almayalım, onu yapsınlar. Bir akademisyen bana dedi ki tamam bu güzel, peki pandemi bittikten sonra bu prefabrikler ne olacak? Hemen çözümü kolay. Askeri alanda, güvenlik alanında, polis teşkilatında Suriyeliler çadırda kalıyor orada, doğal afetler ve deprem sırasında kullanılır. Bunların hiçbiri hurda demir yığını olmaz. Bir de mevsimlik işçiler var. Bunlar da perişan çocuklarıyla birlikte. Buralara mevsimlik işçilerin de kalacağı barınaklar halinde de getirilebilir. Yani yapılan bu prefabrikler hiçbiri boşa gitmez. Prefabrikleri nereye koyacağız dediler? Okul bahçelerine. Okulu bir bütün olarak düşüneceğiz. Her bir prefabriği 108 metrekareden hesaplattırdık. 40 bin lira maliyeti oluyor. Toplam maliyeti öğretmenle birlikte 16 milyar.
Efendim zamanımız tükeniyor. Çünkü biraz geç başladığımız için şu anda iki tane sorun var.
Evet.
Çok önemli sorular. Aslında bu eğitimi müsait bir zamanda çok konuşmamız lazım. Bu yetmez ki efendim.
Yani en temel sorun.
Haklı yönde. Efendim şimdi eğitimi geçti. Bu çoklu baro sistemine geçelim. CHP olarak neden karşı çıktınız efendim? İtiraz ettiniz. Eğer AYM'de bozulacak ise şayet Anayasa Mahkemesi'nde nasıl bir baro sistemi istiyorsunuz veya düşünüyorsunuz? Eskisi gibi mi yoksa başka bir sistem efendim?
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz Cumhuriyeti kuran partiyiz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran partiyiz. Bu ülkenin bölünmesine karşı çıktığımız için itiraz ettik. Çoklu baro demek, Türkiye'yi bölmek demek.
Türkiye'yi terör örgütlerinin at oynatacağı meydan haline getirmek demektir. Çoklu baro adalet sisteminin, adaletin terazisinin bozulması demektir. Siyasal görüşlere göre baro olmaz. <clears throat> Bir ilde iki vali olur mu? Olmaz. İki nüfus müdürü olur mu? Olmaz. İki müftü olur mu? Olmaz. Peki neden iki baro olur? Kamu yararına kuruluşlarda çift başlılık olması mümkün değildir. Bir ilde iki tane belediye başkanı olur mu? Olmayacağına göre iki baro.
Efendim özür dilerim. Hani bazı partiler veya HDP diyelim, ben öyle biliyorum. Bir eş başkan eş başkan diyorlar. Yani iki tane başkan oluyor. Onlardan nasıl iki tane oluyor efendim?
Onlardaki şöyle bir şey, eş başkan, bir kadın, bir erkek, aynı parti ve aynı politik düşünceyi savunuyorlar.
Sesimi alabildiniz mi efendim?
Alıyorum. Aynı partide bir kadın, bir erkek eş başkanlık. Aynı ideolojiyi, aynı programı, aynı tüzüğü savunuyorlar. Şimdi aynı programı, aynı tüzüğü, aynı uygulamaları baroda savunacaksa o zaman çoklu baroya ne ihtiyaç var? Neden çoklu baroya ihtiyaç duyuldu? Sesimi alabiliyor musunuz?
Evet efendim, buyurun.
Neden çoklu baroya ihtiyaç duyuldu? Senin hakimin, benim hakimim. Şimdi şöyle bir şey olabilir mi? Siyasi görüşlere göre baro olabilir mi? Hakim ve savcı bir bakacak. Aczmendi tarikatının barosu mu? İşte Atatürkçü Düşünce Derneği'nin barosu mu? Ya da Alevilerin barosu mu? Kürtlerin barosu mu? Eşcinsellerin barosu mu? Şimdi çoklu baro dediğinizde neye göre ayrıştırılacak? Bir de bakın, temsilde adalet diye bir kural var. Siz İstanbul'un milletvekili sayısını Ardahan'ın milletvekili sayısına eş tutabilir misiniz? Bunu tutamazsınız. Ardahan'da 40 avukat var, 4 delegeyle temsil edilecek. Antalya'da 4956 avukat var, o da 4 delegeyle temsil edilecek. Peki bu adalet mi? Böyle bir uygulamanın olması mümkün değil. Şöyle bir şey, siz hakimlerin, savcıların cübbesine düğmeyi dikmiş olabilirsiniz. Ama avukatların da düğmesine cübbe dikerseniz o zaman adliyeye siyaseti sokmuş olursunuz. Adliyeye siyaset girerse, Peygamber ocağına, kışlaya siyaset girerse, camiye siyaset girerse, okula siyaset girerse siz o ülkeyi yönetemezsiniz. O ülkeyi bölersiniz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin birliğini, bütünlüğünü savunanlar çoklu baroya karşı çıkmalılar. Şöyle düşünün. Bundan 4 yıl önce 14 Temmuz'da Çoklu baro olsaydı, o çoklu baroda da FETÖ cemaatine üye olanlar o çoklu baronun üyesi olsaydı, baro kapatılacak mıydı? Kapatılacaktı. O baroya üye olanlar cezaevine atılacak mıydı? Atılacaktı. Çünkü 15 Temmuz öncesi Aktif Sen diye bir sendikaya üye olan, aidatı da devletin ödediği bir sendika bu. Bu sendikaya üye olan ne kadar öğretmen, ne kadar kamu çalışanı varsa hepsini ihraç ettiler ve cezaevine attılar. Şimdi yarın bunun böyle yaşanmayacağını kim garanti edebilir? Bir de mevcut baroların yapısını değiştirme ihtiyacı nereden geliyor? Neden? Durup dururken neden buna ihtiyaç duyuluyor? AK Partili barolar mı kuracaksınız? Eğer AK Partili barolar kuracaksanız zaten kendi avukatlarınız var. Resmi kurumlarda çalışan avukatlarla bunu zaten yapıyorsunuz, yapmaya da devam edersiniz. Ama ben bunun, çoklu baronun ne adalet sistemimize, ne hukuk sistemimize, ne devlet anlayışımıza asla uymadığını düşünüyorum. Bundan dolayı da Cumhuriyet Halk Partisi baroların istediği 80 baronun 80'i de karşı. Avukatlar karşı, siyasi partiler karşı, toplumun büyük bir bölümü karşı. Kim yandaş? Saraydan bir talimat geldi. Devlet Bahçeli ile Recep Tayyip Erdoğan anlaştı. Biz çoklu baro getireceğiz. Olmaz. Böyle bir şeyin karşılığı olmaz. Bunun acısını rahmetli Kamer Genç parlamentoda bakın bu Fethullah Gülen'e bel bağlıyorsunuz. Bunun zararını siz göreceksiniz. Bunun acısını siz yaşayacaksınız dedi. Dinlemediler. Şimdi bir kez daha biz uyarıyoruz. Bunun acısını onlar yaşayacak ama Türkiye Cumhuriyeti de yaşayacak. İşte biz bunun için karşıyız. Evet.
Efendim, şimdi de bir Ayasofya'ya bir el atalım. 486 yıl sonra ibadete açılan ve Ayasofya'yı Cumhuriyet Halk Partisi olarak nasıl karşıladınız, nasıl istiyorsunuz efendim?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. 486 yıldır Ayasofya'da ibadet yapılıyor, namaz kılınıyor. Cami formatına dönüştürüldü. Ayasofya'da biliyorsunuz, ben de daha önce gittim. Namaz kılınan yerde namaz da kıldım, namaz kılanları da gördüm. Danıştay'ın vermiş olduğu karar Osmanlı hukukunu Türkiye Cumhuriyeti hukukunun önüne geçirme hamlesidir. Anayasa Danıştay'da Recep Tayyip Erdoğan'ın avukatları, yani Cumhurbaşkanı adına savunma yapan avukatlar Ayasofya'nın bu haliyle devam etmesi gerektiğini savunuyorlar. Belgeler açık duruyor.
Recep Tayyip Erdoğan'ın avukatları Recep Tayyip Erdoğan'a rağmen böyle bir savunma yapamazlar. Yani işin özeti şudur. Recep Tayyip Erdoğan Ayasofya'nın mevcut ibadetle yapılan bölümü var. Bu şekilde devam etmesini istiyordu. Fakat Danıştay onun avukatlarının savunmasını kabul etmedi. Bir karar verdi. Dedi ki Ayasofya'yı müze olmaktan çıkartıyorum, camiye dönüştürüyorum. Yani 1934 yılında Bakanlar Kurulu kararını mahkeme kararıyla değiştirdi. Bakanlar Kurulu kararını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan istiyorsa kendi kararıyla bir kanun hükmünde kararnameyle değiştirebilirdi. Ya da Bakanlar Kurulu kararıyla da değiştirebilirdi. Şimdi Ayasofya'da ibadet yapılıyor, yapılmasında hiçbir sakınca yok. Ama Ayasofya'yı siyasete açmak Türkiye Cumhuriyeti Devleti açısından bizim değerlerimiz, inanç değerlerimiz, dini değerlerimiz açısından kabul edilebilir bir şey değildir. Asla orası Sayın İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener Genel Başkan'ın söylediği gibi orası siyasete açılmamalı. Din siyasete alet edildiği andan itibaren biz inançlarımızı yaşayamayız. Şimdi gittik şehitler için cenaze namazını kıldık, Allah kabul etsin. Cuma namazı kılındı, Allah kabul etsin. Şimdi oraya biz siyaseti sokmaya kalkarsak bunun altından kalkılabilir mi?
Allah kabul etsin. Tabii ki.
Şehit şehit.
Efendim reji işaret veriyor. <laughs> Diyor zamanınız doldu efendim.
Tamam mı?
Gerçekten çok keyifli oldu. İnşallah ben bir gün yine sizi rahatsız edeceğim.
Ben selam gönderenlere burada hürmetlerimi iletiyorum. Rejideki arkadaşlarımıza, size ve bizi dinleyen tüm yurttaşlarımıza saygı ve sevgilerimi ulaştırıyorum.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Ben de sizin adınıza ve bizim kanalın adınıza izleyicilerimize sevgi ve selamlarımı yolluyorum.
Allah'a emanet.
Hoşça kalınız. Salı günü saat 1 ve 2'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. İyi günler diliyorum efendim.